Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 42. ayet okuyoruz. Nihai gerçeği bildiğiniz halde hakkı batile karıştırıp gizlemeye çalışmayın. Hakkı batile karıştırıp gizlemeye çalışmayın. Çeşitli şekillerde yorumlanabilir. Batılı hak karşılığında almayın, karıştırmayın. Yani hak ile batılın birbirine karıştırılması gibi. Karıştırmayın. Hak ile batılı belirsiz hale getirmeyin. Karıştırmayın. Hakkı batıla benzetmeyin. Karıştırmayın. Yani hakkı gizlemeyin. Bir de şöyle bir yorum var. Karıştırmayın. Yani Muhammed Aleyhisselam Tevrat'taki niteliklerini silip yerine başkasını yazmayın. Bu söylenenlerin hepsi aynı neticeye ulaşır. Buradaki hak kavramı birkaç şekilde yorumlanır. Birine göre Muhammed Aleyhisselam ve önceki ilahi kitaplarda kayıtlı bulunan nitelikleridir. Yahut da Kur'an'dır veya imandır. Ayette yer alan batıl ise zulüm ve küfürden ibarettir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Gerçeği bildiğiniz halde kaydedilmiştir ki burada bilinen husus son peygamberin ve niteliklerinin kitaplarında hak olarak yer aldığıdır. Şayet haktan maksat Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ise yahut Kur'an veya imandır. Fakat siz ey İsrailleri sürekli inat göstermekte ve gurura kapılarak gerçeği inkar etmektesiniz. Velhamdülillah.